Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Regal TV'de renk sorunu nasıl çözüme ulaştırılır, bunu sizler takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Videomuza başlayalım. Öncelikle Regal TV'nizi açmanız gerekiyor. Regal TV'nizi açıyorsunuz. Regal TV'nizi açtıktan sonra kumandanızdaki menü butonuna tıklıyorsunuz. Kumandanızdaki mutlaka menü butonuna tıklayın. Ardından ayarları açıp enerji tasarrufunu bulun ve tıklayın. Buradan enerji tasarrufu özelliğini kapatın veya devre dışı bırakın. Yani burada enerji tasarrufu özelliği renklerin solması ya da soluk gözükmesi için yeterli sebep olabilir. Onun dışında televizyonunuzun renk ayarlarına geldiğinizde mutlaka renk canlılığını üst seviyeye çıkartın. Televizyonun ledlerinde bir problem olabilir. Yani bunları yaptıysanız işe yaramadıysa televizyonu açıp kapatın. Hala işe yaramadıysa ledlerde, led ışıklarda bir problem oluşmuş olabilir. Burada yapacağınız işlem yetkili servislerden yardım almak olacaktır. Kesinlikle kendiniz televizyonun içerisine yetkisiz bir müdahalede bulunmayın. Uzmanlardan destek talebinde bulunun. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.